Herkese merhaba, Nefis Pratik Lezzetlere hoş geldiniz. Bugün dereotlu krep tarifimi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime geçiyorum. Karıştırma kabına bir tane yumurtayı alıyorum. Yumurtayı çırpıyorum. Çırptıktan sonra 2 su bardağı sütü ilave ediyorum. Tekrar şöyle bir karıştırdıktan sonra 1 su bardağı suyu da içerisine ilave ediyorum. Suyunu ilave ettikten sonra 1 tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı şeker, onları da alıyorum ve tekrar karıştırıyorum. Ve daha sonra 3 yemek kaşığı sıvı yağını da içerisine ilave ediyorum. Ardından kontrollü bir şekilde ununu ilave ediyorum. Toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Unun tamamını karıştırma kabına aldıktan sonra güzelce karıştırıyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Birbirinden güzel tarifler için bildirim zilinin sesini açmayı unutmayınız. Güzelce karıştırdıktan sonra bir tutam dereotunu da içerisine ince ince doğruyorum. Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine aynı şekilde buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmında herhangi bir çiçek, böcek, emoji olabilir. Benimle paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Dereotunu doğradıktan sonra tekrar çırpıcıyla karıştırıyorum. Bütün malzemeleri güzelce karıştırdım. Daha rahat tavaya koyabilmek için bu şekilde kasenin içerisine alıyorum. Ardından tavayı ocağa aldıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağını ilave ediyorum. Fırçayla her tarafına gelecek bir şekilde yağ sürüyorum.
Yağ sürdükten sonra peçeteyle yağ tekrar alıyorum. Tava ısındıktan sonra hazırlamış olduğum krep harcını tavanın içerisine bu şekilde döküyorum. Beni hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Göz göz olduktan sonra bir yemek kaşığı sıvı yağını bu şekilde etrafına döküyorum. Göz göz olduktan sonra krebi ters çeviriyorum. Sizlerin de gördüğü gibi çok güzel bir şekilde kabardı. Ve tekrar kontrol ediyorum. Piştikten sonra servis tabağına alıyorum. Yine aynı şekilde krebi koyduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağını ilave ediyorum. Göz göz olduktan sonra çeviriyorum.
Son krebi de tavaya alıyorum. Kontrollü bir şekilde pişirerek servis tabağına alıyorum. Kreplerimiz hazır. Sizlerin de gördüğü gibi gerçekten de muhteşem oldu. Malzeme listesinin tamamı açıklama bölümünde olacaktır. Oradan da bakabilirsiniz. Kahvaltıya hazırlanabilecek muhteşem bir dereotlu krep oldu. Umarım dener ve beğenirsiniz. Dilerseniz arasına çikolata, reçel de sürebilirsiniz. Gerçekten de öyle de çok lezzetli oluyor. Hiçbir şekilde hamurlanma falan olmadı. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. İncecik, muhteşem bir dereotlu krep tarifi oldu. Umarım denersiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.